Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. En-NAHVU'L-VÂDİH'TAN seçme konular. 1. Cilt 1. Bölüm. Konular: Kane ve kardeşleri, inne ve kardeşleri, ismin mecrur olması, sıfat. Kane ve ehevatuha, kane ve kardeşleri. Tedhulu kâne, kâne girer, alel mübtedei vel haberi. Mübteda ve haber cümlesinin başına girer. Feterfe'ul evvele, birincisini ref eder. Ve yusemma, birincisi isimlendirilir. İsmeha, onun ismi olarak isimlendirilir. Yani kânenin ismi olarak isimlendirilir. Ve tansibu saniye, ikincisini de nasb eder. Yani haberi nasb eder. Ve yusemma, ikincisi isimlendirilir. Haberaha, kânenin haberi olarak isimlendirilir. Mislu kâne, kâne gibidir fîmâ tekaddeme, bu anlatılan hususlarda. Sare ve leyse ve asbaha ve emsa ve adha ve zalle ve bate. Kâne oldu idi anlamına gelir. Sare de oldu idi anlamına gelir. Ancak sare müptedanın başka bir şeye dönüşmesi anlamında oldu anlamını ifade eder. Ve leyse olumsuzluk ifade eder. Ve asbaha sabah vaktinde oldu anlamında. Ve emsa akşam vaktinde oldu anlamında. Ve adha kuşluk vaktinde oldu anlamında. Ve zalle gündüzün oldu anlamında. Ve bate gece vakti oldu anlamına gelir. Ve tusemma hâzihil ef'alu, bu fiiller isimlendirilir. Ehavati kâne, kânenin kardeşleri olarak isimlendirilirler. Likulli fi'lin, her fiil için, min hâzihil ef'ali, bu fiillerden her bir fiil için mudari'un ve emrun, muzari ve emir yapıları da vardır. Ya'melani, bunlar amel ederler. Amelel madi, mazi fiilin amelini yaparlar. Yani bunlar da müpteda ve haberin başına gelir. Müptedayı merfu kılıp kendine isim olarak alır. Haberi de mensup kılıp kendine haber olarak alırlar. İlla leyse, leyse hariç. Fela ye'ti minha, ondan gelmez, yani leyseden yapılmaz. Mudari'un, muzari yapısı, ve la emrun ya da emir yapısı leyseden elde edilmez. Leyse sadece mazi fiil şeklinde kullanılır. Şimdi örneklere bakalım. El beytu nazifun. Ev temizdir. El beytu mübteda, nazifun haber.
Bu cümlenin başına kâne'yi getirdiğimizde şöyle olur. Kânel beytu nazifen. Ev temizdi. Kâne nakıs fiil. El beytu onun ismi, nazifen onun haberidir. Es-sevbu kasirun. Elbise kısadır. Es-sevbu mübteda, kasirun haber. Sare başına gelince sare sevbu kasiren. Elbise kısa oldu. Sare kâne'nin kardeşlerindendir. Es-sevbu Sare'nin ismi, kasiren Sare'nin haberidir. El-hadimu kaviyyun. Hizmetçi kuvvetlidir. El-hadimu mübteda, kaviyyun haber. Leyse başına gelince şöyle olur. Leysel hadimu kaviyen. Hizmetçi kuvvetli değildir. Leyse kâne'nin kardeşlerindendir. El hadimu onun ismidir. Kaviyen de onun haberidir. El cevvu mumtirun. Hava yağışlıdır. Başına asbaha getirdiğimizde asbahel cevvu mumtiren. Hava yağışlı oldu. Sabah vakti. Asbaha kâne'nin kardeşlerinden, el cevvu onun ismi, mumtiren onun haberi. El amilu mut'abun. İşçi yorgundur. El amilu mübteda, müt'abun haber. Emsel amilu müt'aben. İşçi yorgun düştü. Akşam vakti yani. Emsa kâne'nin kardeşlerinden, el amilu emsa'nın ismi, müt'aben emsa'nın haberidir. Eşşari'u müzdahimun. Cadde kalabalıktır. Eşşari'u mübteda, müzdahimun haber. Başına adha getirdiğimizde adha şari'u müzdahimen. Cadde kalabalık oldu kuşluk vaktinde. Adha kânın kardeşlerinden, eşşari'u onun ismi, müzdahimen onun haberidir. El mataru gazirun. Yağmur boldur. Zallel mataru gaziren. Yağmur bol oldu. Zalle kânın kardeşlerinden, el mataru onun ismi, gaziren de onun haberidir. El maridu müteellimun. Hasta acı çekiyor. El maridu mübteda, müteellimun haber. Başına bate'yi getirdiğimizde batel maridu hasta oldu gece vakti, müteellimen acı çeken oldu. Bate kâne'nin kardeşlerinden, el maridu onun ismi, müteellimen onun haberidir. İnne ve ahavatuha. İnne ve kardeşleri. İnne ve enne ve keenne ve lakinne ve leyte ve lealle. Bu harfler tedhulu alel mübtedei vel haberi. Mübteda ve haberin başına girerler.
Fetansibul mübtede'e, mübtedayı nasb ederler. Ve yusemma, mübteda isimlendirilir. İsmeha, onların ismi olarak isimlendirilir. Ve terfa'ul habere, haberi ref ederler. Ve yusemma, haber isimlendirilir. Haberaha, onların haberi olarak isimlendirilir. İnne ve enne muhakkak anlamını ifade eder. Ve keenne sanki, ve lakinne fakat, ve leyte keşke, ve lealle umulur ki anlamlarındadır. Şimdi örneklere geçelim. El cemelu saburun. Deve sabırlıdır. El cemelu mübteda, saburun haber. İnne başına gelince cümle şöyle olur. İnnel cemele saburun. Muhakkak ki deve sabırlıdır. El cemel kelimesi innenin ismidir. Mansup olmuştur. Saburun haberidir. Merfu olmuştur. El imtihanu karibun. Sınav yakındır. El imtihanu mübteda, karibun haber. Alimtu bildim. Ennel imtihane muhakkak ki imtihan karibun yakındır. İmtihanın yakın olduğunu bildim. Enne innenin kardeşlerindendir. El imtihane onun ismidir. Karibun onun haberidir. El kitabu üstadun. Kitap hocadır. Kitap mübteda, üstadun haber. Keennel kitabe üstadun. Sanki kitap hocadır. Keenne innenin kardeşlerinden, el kitabe onun ismidir. Üstadun onun haberidir. El hasairu kaliletun. Ziyan, zarar azdır. El hasairu mübteda, kaliletun haber. Şebbetin naru ateş tutuştu. Lakinnel hasaire ancak fakat zarar kaliletun azdır. Lakinne innenin kardeşlerindendir. Hasaire onun ismidir. Mansup olmuş. Kaliletun haberidir. Merfu olmuştur. El kameru tali'un. Ay doğmuştur. Leytel kamere tali'un. Keşke ay doğsaydı. Leyte innenin isimlerindendir. El kamere onun ismidir. Tali'un onun haberidir. El meridu naimun. Hasta uyumuştur. El meridu mübteda, naimun onun haberi. Leallel merida naimun. Umulur ki hasta uyumuştur. Lealle innenin kardeşlerindendir. El merida onun ismidir. Naimun onun haberidir. Cerrul ismi, ismin mecrur olması. Yücerrul ismu, isim mecrur kılınır. İzâ sebekahu, önüne geçtiği zaman harfun min hurufil cerril atiye, gelen cer harflerinden biri önüne geçtiği zaman.
Ve hiye, söz konusu cer harfleri şunlardır. Min, ila, an, ala, fi, ba ve lam harfleri. Nezelel mataru, yağmur indi, mine semai, gökten. Min harfi cerdir, es-semai mecrur olmuştur onunla. Sa'al ceyşu, ordu ilerledi. İlel meydani, meydana doğru ilerledi, koştu. İla harfi cer, meydani ila ile mecrur olmuştur. Nezelel cündiyyu, asker indi, anil hisani, attan. An harfi cer, hisani an ile mecrur olmuştur. Yeskutu semeru, meyve düşüyor, alel ardi, yere. Ala harfi cer, ardi mecrur olmuştur. Yenbehul kelbu, köpek havlar, fil büstani, bahçede. Fi harfi cer, büstani kelimesinin üzerine gelmiş, büstani mecrur olmuştur. Kaşertul fakihete, meyveyi soydum, bir sikkini, bıçak ile. En-na'tu sıfat. En-na'tu na'at lafzun bir lafızdır. Yedullu delalet eder, ala sıfetin bir sıfata delalet eder. Fi ismin kablehu, kendisinden önceki isimde bulunan bir sıfata delalet eden lafızdır. Ve yusemmel ismül mevsufu, vasıflanan isim isimlendirilir. Men'uten, men'ut olarak isimlendirilir. En-na'tu, na'at yani sıfat, yetbe'ul men'ute, sıfatlanana uyar, fi ref'ihi, ref'inde, ve nasbihi, nasbında, ve cerrihi, ve cerrinde ona uyar. Örneklere bakalım. Hâzâ kitabun müfidun. Bu faydalı bir kitaptır. Hâzâ mübteda, kitabun hazanın haberi. Müfidun kitap kelimesinin sıfatıdır. Kitap kelimesi ötreli olduğu için, sıfatlanan ötreli olduğu için sıfat da ötrelidir. Çünkü sıfat sıfatlanana uyar. Qara'tu kitaben müfiden. Qara'tu fi tu fail kitaben mef'ulun bihidir. Etkilenendir. Mef'ulun bihidir. Müfiden de kitaben kelimesinin sıfatıdır. Sıfatı olduğu için kitaben kelimesinin harekesini almıştır. Nazartu baktım, fi kitabin müfidin. Faydalı bir kitaba baktım. Nazartu fiil, tu fail, fi harfi cer, kitabin mecrur olmuştur bu harfi cer ile. Müfidin kelimesi de kitabın sıfatı olduğu için o da onun gibi mecrur olmuştur.
Tefettehatil verdetul cemiletu. Tefettehat açtı. El verdetu gül. El cemiletu güzel gül açtı. Tefettehat fiil. El verdetu fail. El cemiletu verde kelimesinin sıfatıdır. Kataftu kopardım. El verdetel cemilete güzel gülü kopardım. Katafe fiil. Tu fail ben kopardım. Tu fail. El verdete mef'ulun bihi koparılandır. El cemilete verde kelimesinin sıfatıdır. Harekesinde de ona uymuştur. Nazartu baktım ilel verdetil cemileti güzel güle baktım. Nazartu fiil, nazara fiil, tu fail, ila harfi cer, el verdeti mecrurdur ila ile, el cemileti de verde kelimesinin sıfatı olduğu için harekesinde ona uymuştur. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.